Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. yirmi üç Ağustos Pazartesi Bursa Yarış programıyla sizlerle birlikteyiz. Güzel bir program. İki, iki tane altının olduğu, çok atların olduğu, e, sürpriz bitebilecek yarışlara e, gebe e, gözüken, e, iyi para verecek altılı e, andıran, tatlı, güzel e, altılı programı gibi gözüküyor. E, arkadaşlar, Bursa gerçekten dün de İzmir için söylemiştim. İyi para verecek bir altılı. Bugün de aynısını Bursa için söylüyorum. E, bu altılı iyi para verir. İki altılı var demiştik. E, ilk altılı saat on dörtte başlıyor. Meydan iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistteki e, mücadelesini izleyeceğiz. E, ben burada e, altı tane at tutuyorum ama e, en başta iki numara Colors of Nature e, benim e, en başta tuttuğum at. E, tek yazmak isteyenler bile tek yazabilir. Ama e, yanına atlar söyleyeceğim. Sizler değerlendirmesini yaparsınız. yedi numara Reara, on numara Cosmic Storm, on iki numara Ulduz, bir numara Color of Light ve dokuz numara Canım Benim. E, burada diğer e, tuttuğum e, taylar. Tekrarlamak gerekirse iki numarayı e, önde tutuyorum. E, tek bile atılabilir. yedi, on, on iki, bir ve dokuz e, nolu atlar e, yarışa ortak olabilecek tay e, olarak e, ben öyle öngörüyorum. Size de e, tavsiye ediyorum. E, sizler de ona göre ya eklersiniz ya eklemezsiniz. Atları e, sizler bilirsiniz. İkinci altılı, birinci altının ikinci ayağı. E, ben Aklı Selim burada tabii ki e, yaptığı beş yarıştan dört birincilik almasıyla e, ön plana çıkıyor Aklı Selim. E, aklı, Akıl Selimsin. Çok özür diliyorum. Akıl Selimsin. E, ama ben yanına atlar söyleyeceğim size. altı numara Şah Dragon, çok iyi bir yarış bekliyorum. üç numara Acerer. E, ondan da iyi bir yarış bekliyorum. iki Keşiftay. E, sekiz numara Betsy son yarışı gayet iyiydi. E, ve beş numara Bengütaş burada tuttum. E, diğer e, atlar e, sizlere de bunları e, tavsiye ediyorum. E, o yüzden burada e, tekrarlayayım. Bir ön planda fakat e, ben burada e, yazılmasını tavsiye ediyorum. altı, üç, iki, sekiz ve beş burada tuttuğum diğer atlar. Evet, e, üçüncü ayağa geldiğimizde ilk altının şart beş, üç ve e, yukarı İngilizlerin bin iki yüz çimdeki e, mücadelesini izleyeceğiz. Ve burada yedili plase başlıyor ve birinci üçlü ganyan başlıyor. Ben burada e, tek tuttuğum bir at var ve çok güveniyorum. E, banko diyorum. E, rahatlıkla e, tek atmakta yarar var. Don Corleone, e, Ahmet Çelik'le e, ben bu yarışı kazanacağına inanıyorum ve altı numara banko tek diyorum.
Evet, e, ikinci altının başlangıç ayağı e, on beş otuz, e, handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metre çim pistteki mücadelesini seyredeceğiz. E, ben burada e, altı tane at sizlere söyleyeceğim. E, altı atın e, ilk tuttuğum at dört numara Excavation, e, iki numara Aviator, e, altı numara Fiji, e, üç numara Dragon Heart, e, bir numara Denizli ve beş numara Ba-, Baron Setrak. E, burada sizlere önerebileceğim atlar. dört, iki, altı, üç, bir ve beş e, bu ayağa yazılabilecek atlarmış gibi geliyor. İkinci altının ikinci ayağı saat on altıda başlıyor. Satış koşusu, satış iki, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistteki yarışı. E, burada da ben e, çok at yazmanızı, yazmanızı öneriyorum. E, ben ilk dokuzla başlayayım. E, Crazy Maku, e, beş numara War Leader, bir numara La, Langeron, on bir numara Van Heda, yedi numara Chun, dört numara Unicorn, e, ve on numara Queen of Flowers. E, burada size tavsiye edeceğim atlar. E, bu atlarda üstüne de ekleyebilirsiniz. Çünkü karışık bir ayakmış gibi gözüküyor. on altıdaki satış iki koşusu. Evet, e, üç, üçüncü ayağa geldiğimizde ikinci altılının e, burası benim için e, açık üç, iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum mesafesindeki yarışı on altı otuzda başlıyor. Ben burada hepsi diyorum. E, hiçbir ayıttı birbirinden ayırmadan hepsi diyorum. E, rahat rahat ayaklarımızı uzaltıp e, bu yarışı seyretmekte yarar var diyorum. E, burası hepsi yaparak geçin diyorum. E, böyle bir öneri yapıyorum size. E, sonra dördüncü aya geldiğimizde ikinci altından saat on yedi handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistteki yarışında. Burada benim e, en başta e, tek tutuyorum. E, ama yanına at söyleyeceğim. Atakan abi benim tekim. Ama at yazmak isterseniz e, Rock Abiye e, burada e, diğer gelebilecek bir numara Spring Break, e, iki numara Archie ve dört numara Faithful Wolf e, burada gelebilecek diğer atlar. Ama ben e, Atakan abi ben de burada e, tek, onu da e, böylece size belirtmiş oldum. Ve beşinci ayakta ikinci altının e, Ben beş numara Present Continuous, e, ben de tek. E, bugün teklerle gidiyoruz. E, gerçekten e, bu e, on yedi otuzda başlayacak Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistteki yarışında ben beş numara Present Continuous'u Tolga Yıldız'da size tek öneriyorum. E, oradaki at yazacağım ben e, derseniz de e, sekiz numara Desire for Victory, altı numara Şenakyüz, yedi numara Win My Son ve on numara Tibidabo e, yazılacak e, taylar. E, burada dediğim gibi beş e, tek ama yazar, yazarsanız sekiz, altı, yedi ve on numaralı atlar. Ve son aya geldiğimizde e, Bursa'da on sekizde başlayacak handikap on dört, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kum pistteki yarışında burada size e, sürpriz bir bomba tek vereceğim. E, ben tutuyorum. E, takip ettiğim bir e, at. E, on altı numara Taktik Kar, e, Takdir Kar, e, ismi de biraz e, şey zor söylenen. E, Takdir Kar, e, ben tek atıyorum ve tek tutuyorum. Size de tek öneriyorum. Yazmak isteyenler tabii çok seçenek var. Ama ben on altı numara bugün bombası ve teki olarak size öneriyorum. E, bizi takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen bizler böyle büyümeyi düşünüyoruz. Bizler de sizler sayesinde daha iyi şeyler yapmak istiyoruz. Daha hırslanalım, daha güzel şeyler, daha güzel şeyleri başaralım. Sizlerden abone olmayı ve like atmayı istiyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Herkese bol bol şanslar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. yirmi üç Ağustos Pazartesi Bursa Yarış programıyla sizlerle birlikteyiz. Güzel bir program. İki, iki tane altının olduğu, çok atların olduğu, e, sürpriz bitebilecek yarışlara e, gebe e, gözüken, e, iyi para verecek altılı e, andıran, tatlı, güzel e, altılı programı gibi gözüküyor. E, arkadaşlar, e, Bursa gerçekten dün de İzmir için söylemiştim. İyi para verecek bir altılı. Bugün de aynısını Bursa için söylüyorum. E, bu altılı iyi para verir. İki altılı var demiştik. E, ilk altılı saat on dörtte başlıyor. Meydan iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistteki e, mücadelesini izleyeceğiz. E, ben burada e, altı tane at tutuyorum ama e, en başta iki numara Colors of Nature e, benim e, en başta tuttuğum at. E, tek yazmak isteyenler bile tek yazabilir. Ama e, yanına atlar söyleyeceğim. Sizler değerlendirmesini yaparsınız. yedi numara Reara, on numara Cosmic Storm, on iki numara Ulduz, bir numara Color of Light ve dokuz numara Canım Benim. Ee, burada diğer e, tuttuğum e, taylar. Tekrarlamak gerekirse e, iki numarayı e, önde tutuyorum. E, tek bile atılabilir. yedi, on, on iki, bir ve dokuz e, nolu atlar e, yarışa ortak olabilecek tay e, olarak e, ben öyle öngörüyorum. Size de e, tavsiye ediyorum. E, sizler de ona göre ya eklersiniz ya eklemezsiniz. Atları e, sizler bilirsiniz. İkinci altılı, birinci altının ikinci ayağı. E, ben Aklı Selim burada tabii ki e, yaptığı beş yarıştan dört birincilik almasıyla e, ön plana çıkıyor Aklı Selim. E,